Pro P H P hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bu ikinci dersimizde oyun yapmaya devam ediyoruz web tabanlı oyunumuza. Bu dersimizde çizdiğimiz e, neyimi, çubuğumuzu, topumuzu çizdik. Fakat e, ekrana henüz yansımadı onlar. Bu dersimizde onları ekrana yansıtacağız. Onun için öncelikle canvas e, diye bir canvas çiz diye bir fonksiyon tanımlamamız gerekiyor arkadaşlar. E, canvas'ın ne olduğunu size söylemiştim. Tuval demekti arkadaşlar kelime anlamı. Ve ekranda bize animasyon çizmemizde yardımcı oluyor. Yardımcı olan teknoloji diyebilirim daha doğrusu arkadaşlar. E, tuval çizmek. E, şimdi burada yorum yapıyorum öncelikle. Tuval biliyorsunuz arkadaşlar, yorum yapıyorum önce. Ondan sonra fonksiyonu tanıyorum. Tuval e, ne diyelim? Tuval çizmek için gerekli fonksiyon. Tuval dediğim canvas arkadaşlar. Tuval kullanıyorum ki bazen aklınızda kalsın diye. Şimdi function diyoruz öncelikle. Function, function, e, function dedikten sonra e, ne diyoruz? Canvas çiz diyelim. Canvas çiz. Evet, fonksiyonumuzu oluşturuyoruz canvas çizmek için. Şimdi gerekli olan şey bize öncelikle C T X ne canvas'ımızın içeriği. E, fill style diyoruz arkadaşlar. İçerisinin hangi renk olduğunu belirtiyoruz. İçerisinin, e, içerisinin hangi renk olacağını belirtiyoruz. Bir tane eşittir. E, black diyoruz. E, evet, arka plan black olacak şu an. E, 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 fonksiyona tanımlıyoruz arkadaşlar. Neyi fonksiyona tanımlıyoruz? Şu yaptığımız işlemi, şu yaptığımız işlemi e, şöyle şurada fonksiyon ile yapacağız arkadaşlar. Artık e, bunu ayrı kullanmayacağız. E, direkt buraya yerleştirdim. Fill rect de rectangle, yani dikdörtgen çizmemizi sağlıyor. E, tam ekranda yaptık bunu ve siyah bir ne olacak? Canvas olacak. Ardından arkadaşlar e, yapmamız gereken şey hmm, set internal interval özelliğini göstermiştim sanırım size. E, saniye başı ekranda ne çiziyordu? Ekranda e, istediğimiz kodu tekrar ettiriyordu. Onu kullanmayacağım. Onun yerine e, ne kullanalım arkadaşlar? Request Animation on Frame var arkadaşlar. Frame'leri kullanacağız. Size onu göstereceğim. Direkt ben kodu buraya yapıştıracağım. Evet. Şöyle kodu buraya direkt yapıştıracağım. Şöyle ilk başa arkadaşlar bunu yapıştırıyorum şuraya. Buraya yapıştırdım. Şimdi bu ne? Açıklayayım size. Çünkü bu hazır arkadaşlar. Sadece şuradaki değişkeni biz kendimiz yazdık. Animasyon frame isteği diye bir tane window oluşturuyoruz. Daha sonra function diyoruz. Bu hazır. İnternetten de bulabilirsiniz. Şimdi request animation frame, WebKit animation frame, bunlardan bir tanesini or demek bu arkadaşlar. Yani bunlardan bir tanesini destekliyorsa tarayıcı, web tarayıcısı, animasyonumuz ekranda gözükecek. Desteklemiyorsa hiçbirini animasyonumuz ekranda gözükmeyecek. Peki ne yapacak bu fonksiyon? Burada tanımladığımız callback fonksiyonu ile e, Saniye başına altmış defa tekrar edecek. Bakın arkadaşlar, bu yüksek bir rakam. Saniye başına e, bin milisecond'da, yani bir milisaniyede altmış defa tekrar et demek bu. altmış defa. Saniyede altmış defa kodu çalıştıracak. Bu yüksek bir rakam arkadaşlar. E, o yüzden bunu kullanıyoruz. Animasyonda işte topun ekranda o şekilde hareket ettiğini görmek, hareket ettiğini görüyoruz. Çünkü neden? Saniye başı altmış defa çalıştırıyor. Bakın. Yani aslında kodu burada çalıştırıyor. Topu burada, buraya getiriyor, buraya getiriyor, buraya getiriyor. Her seferinde sürekli hızlı çalıştığı için ekranda görüyorsunuz. Peki hmm, ne diyelim şuraya da? Bu hazır kod. Herhangi bir şey dememe gerek yok arkadaşlar. Şuraya e, hazır e, animasyonumuzun ça- e, canvas animasyonumuz animasyonumuz için gerekli kod arkadaşlar. Yani destek bir nevi, e, kütüphane gibi de düşünebilirsiniz. Sadece şuradaki değişkeni biz kendimiz yazıyoruz. Animasyon frame isteği. Tabii ki callback fonksiyonu adını da değiştirebilirsiniz. Genel internette kullanımı callback olduğu için ben callback dedim. Şimdi bunu yaptıktan sonra ardından e, ne yapalım arkadaşlar? Hmm, bir tane çiz fonksiyonu tanımlayalım. Evet, çiz fonksiyonumuzu tanımlamayı unuttuk. Hemen şurada aşağıda şöyle şurada e, ne diyelim? Her şeyi canvas'ta fonksiyon diyelim. Her şeyi canvas bölgesinde, yani tuvalimizde e, çizmek için gerekli fonksiyon diyorum arkadaşlar. Şimdi ardından diyorum ki çiz, e, çiz önce function function e, çiz fa- function çiz, şöyle parantez aç kapa. Ee, şöyle yapalım. Öncelikle canvas çiz fonksiyonumuzu çalıştırmamız lazım ki ekranda arka plan falan siyah olsun arkadaşlar. Canvas çizi buraya yapıştırdım. Yani çiz, çizme işlemini, tüm çizme işlemini burada gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Çiz diyoruz. Ardından bir for loop döngüsü kullanacağız. Şöyle for loop döngüsü kullanacağız. Şöyle var i diyoruz, eşittir sıfır, i küçük çubuk length. Çubuğumuzun uzunluğu length. Length nasıl ya? L G length. Length. Hmm, şöyle i artı artı diyoruz. Evet. Şöyle. Şimdi ise şöyle yapacağız. P hmm, şöyle yapalım.
E, çubuğumuz, çubuk array'imizi parçalar halinde P diye adlandıralım şöyle. Çubuk, çubuk array'imiz. Kaç tane çubuğumuz var? Yani burada e, çizme işlemini gerçekleştiriyoruz çubuk için. Çubuğun uzunluğu, çubuk array'imiz kaç? iki taneydi. Yani sıfırdan iki tane, şuraya iki tane ne çizeceğiz? Çubuk çizeceğiz. Bunun içerisini dolduracağız. C T X, e, C T X nokta fill style diyoruz. Style eşittir white, white. Evet, white diyorum. Bu size ağır gelmiş olabilir arkadaşlar. Şurada nesne tabanlı programlamaya giriyor biraz da. Ee, yapacak bir şey yok. Biraz P H P'ye bakabilirsiniz. Java'ya bakabilirsiniz. Yani C'ye, C Sharp'a. Ee, eğer anlayamıyorsunuz. Fill rect diyorum. Burada amacım e, neler yapılabildiğini göstermek size JavaScript'le. Oyun, yani bu sizin ilk adımınız. P nokta x çubuğun x noktasını şu an e, çubuk çiziyoruz. E, bunlar parametreli. Fill rect, rectangle, e, dikdörtgen demek. Fill yani bir rectangle ekrana koyacağız. E, ondan sonra çubuğun y noktası, çubuğun y noktası P W genişliği ve P H diyorum arkadaşlar. Çubuğun yüksekliği. Evet, çubuğun yüksekliği daha çizmiştik yukarıda arkadaşlar, biliyorsunuz. E, çubuklarımızı, küreklerimizi, yüksekliği, ge-, e, genişliği, e, y noktası ve x noktası. Şu an çubuğumuzu çizdik. Ardından arkadaşlar topumuzu çizeceğiz. Topum nokta çiz diyoruz. Evet. Topum nokta çiz fonksiyonunu kullandık. Şu an topumuzu ekrana çizdirdik. Ondan sonra güncelle diye bir fonksiyon tanımlayacağız arkadaşlar. Şu an tanımlamadık. El, e, bir sonraki dersimizde tanımlayacağız. Onu da şimdiden yazalım. E, güncelle fonksiyonumuz ne işe yarayacak? Hmm, güncelle fonksiyonumuz bizim, e, ekrandaki yapılacak değişiklikleri bu güncelle fonksiyonuyla göstereceğiz. Yani top hareket etmesini aslında bu, e, güncelle fonksiyonuyla, e, çubuğun hareket etmesi. Yani güncelle fonksiyonumuz programlama mantığımızın ana bölümü olacak arkadaşlar. E, bel kemiği olacak. O yüzden şimdilik yazalım ki unutmayalım. Bir sonraki dersimizde onu tanımlayalım. Şimdi bir fonksiyon daha tanımlayalım. Function, e, fa-, e, ne diyelim buna da? Animasyonları çalışmak için bir döngüye ihtiyacımız var. Onu oluşturacağız arkadaşlar. Animasyonları çalıştırmak için oluşturduğumuz döngü. Şimdi ne diyelim? Function diyoruz. Function anim, e, anim döngü diyelim fonksiyonumuzun adına. Animasyon döngüsü anlamında. Evet, bu döngü sayesinde ne yapacağız? Ekranda animasyonları göstereceğiz arkadaşlar. Animasyonları göstereceğiz. Hatta isterseniz şu animasyon döngüden önce şöyle kontrol X'e keseyim. Bir çizi çalıştırayım bakayım arkadaşlar. Şöyle çizi çalıştırdım. Şöyle run diyelim bir. Launch in Firefox'ta. Evet, şu an animasyon döngümüzü de çalıştırdıktan sonra, e, bakalım. Şöyle, e, şöyle bir geri gelelim. Evet. E, önce bir animasyonumuzu çalıştıralım. Döngümüzü şu an, e, göstermiyor.
E, animasyon döngümüzü tanımlamamız lazım. Res, res e, eşittir. E, ne yapacağız arkadaşlar? Sürekli resetleyecek, yani resetleme anlamında sürekli yenileyecek, döngü sağlayacak. Animasyon frame isteği. Şuradan animasyon frame isteğini alıyoruz. Animasyon frame isteğini aldık. Eşittir. Şöyle şurada animasyon döngü e, şuraya yapıştırıyoruz. E, ve çizi şuraya koyuyorum arkadaşlar. Çizi buraya koyuyorum. Ve ardından da şurada e, anim döngü diyorum. Animasyon döngüyü bir çalıştıralım bakalım neler olacak. Burada çizi de sürekli ekranda gösterecek. Yani çiz fonksiyonumuz sürekli çalışacak. Firefox'ta çalıştıralım. Ee, şöyle şöyle yapalım arkadaşlar. Normalde e, ekranda küreklerimizi, toplarımızı çıkarmamız lazım. Şurada yanlışlıklar yapmışız. Kürek K'si büyük arkadaşlar fonksiyonumuzun. Evet, K'si büyük. Şöyle. E, normalde ekranda e, şeylerimizin gözükmesi lazım. Çünkü burada animasyon döngümüzü artık çalıştırdık burada. E, bir bakalım arkadaşlar. Şöyle run diyelim. Launch in Chrome diyelim. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Tabii ki bu tam ekran olmadığı için şöyle bir e, şöyle Firefox'a bakalım. Evet. Alt çubuğumuzda bir sorun var. Alt çubuğumuzu çizememişiz. Fakat üst çubuğumuz ve topumuz çizilmiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Şöyle şurada arkadaşlar şurayı H yapmamız gerekiyordu. Burada e, ekranın genişliğinden çubuğumuzun yüksekliğini çıkaracağız dedik. Y yazdık. Y yazmışım yanlışlıkla. H olacak çubuğumuzun yüksekliği H. Şimdi run in e, Firefox diyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi artık iki tane küreğimiz, yani çubuğumuz var. Aşağıda ve yukarıda ve bir tane de topumuz var arkadaşlar. Ben ekrana sığdırmak için küçülttüm. Aslında arkadaşlar büyüttüğümde görmüş olduğunuz gibi sizin tam ekran olacaktır. Ben e, browser'ı küçülttüm. O yüzden tam ekran gözüksün, yani tam görün diye böyle yaptım. E, siz de tam ekran gözükecektir. Topumuz, çubuğumuzu çizdik. Evet, bu dersimiz de bu kadar olsun arkadaşlar. E, bir sonraki dersimizde artık hareket ettirmeye başlayacağız. Ses eklemeye, yeni özellikler eklemeye başlayacağız arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.